Bir ana sayfadan diğer sayfalara ve diğer sayfalardan da kendi içlerinde birbirlerine bağlantı yapmak biraz karışık bir işlem gibi gözükse de her işlemin bir püf noktası vardır. Dilerseniz Dreamweaver'da site içindeki sayfalar arası linklerin püf noktalarını uygulayarak öğrenelim. File Open komut yoluyla uygulama dosyaları içerisindeki index isimli dosyayı açalım. Menüye link vermeden önce ilk olarak sayfa üzerindeki menülerin bulunduğu buradaki bölüme sayfa içi linkler vermeyi planlıyorum. Ancak baktığımda buradaki menülerin tek bir görselden ibaret olduğunu görüyorum. Öncelikle bu menüyü seçip Delete'e basıp siliyorum ve menü isimlerini Dreamweaver'da tek tek oluşturacağım. Bunun için Insert panelinden bir tablo ekliyorum. Bir satır beş kolondan oluşan ve yaklaşık beş yüz piksel uzunluğunda border thickness sıfır olarak belirlediğim bir tablo oluşturuyorum. Oluşturduğum tablo biraz kısa geldiyse sağdan biraz bunu uzatabiliriz. Bu boyutta yeterli olacaktır. Şimdi her tablonun içine tıklayarak menü isimlerini yazıyorum. Bir tabloda bilerek boş bıraktım. Daha sonra yapılabilecek değişiklikler için şu şekilde tamamını seçiyorum ve Properties paneline bakarak düzenlemelere başlıyorum. C S S'e geçiyorum. Ortalayı seçiyorum. Bu arada alttaki bölümün rengi için H T M L'den B G Color rengini siyah olarak belirleyebilirsiniz. Tabi yazılar şimdi silindi. Yazıları tekrar seçiyorum. Şu şekilde imleçle tamamını seçtikten sonra yazı renklerini de düzenleyebiliriz. Gördüğünüz gibi yazı renkleri de düzenlendi. Tek tek hücreleri seçmek istiyorsanız Command'a basarak bunu yapmak mümkün. Align Horizontal Center olarak da belirleyebilirsiniz. Bu şekilde hücrelere ortalayabilirsiniz yazıları. Evet, menü düzenlememiz bittiyse şimdi gelelim asıl konumuz olan linklere. Öncelikle kök klasörümüzü bir inceleyelim dilerseniz. Kök klasörümüzü incelediğimizde H T M L uzantılı sayfalar görüyoruz. Örneğin ana sayfaya seçip H T M L bölümünden buradan dosya bularak ana sayfayı seçtikten sonra index H T M L ile bağlayabilirim. Gördüğünüz gibi daha önce link rengini mavi yaptığımız için burada mavi olarak belirdi. Dilerseniz Modify Page Properties bölümünden burada yapmış olduğumuz mavi linki yine beyaza dönüştürebiliriz. Beyaz oldu şu anda. Eğitimlere tıklıyorum. Eğitimleri seçiyorum. Link bölümünün yanındaki klasörden Eğitimler H T M L dosyasını seçiyorum. Evet, linkleme işlemimiz gerçekleşti. Galeriye de aynı işlemi yapacağım. İletişime de yine aynı işlemi yapıyorum ve iletişim H T M L sayfasına bağlıyorum. Gördüğünüz gibi sayfa arası linkleri oluşturmuş olduk. Dilerseniz canlı görünümde bakarak linklerin çalışıp çalışmadığını inceleyelim. Üzerine geldiğimizde bakın ziyaret edilen sayfaların renklerini daha önce mor olarak belirlediğimiz için mor olarak gözüküyor. Eğitimler sayfasına tıkladığımızda evet, eğitimler sayfasına geçti. Ancak eğitimler sayfasında bu menümüz ve linklerimiz olmadığı için sayfalar arası linkler çalışmamakta. Bu hazırladığımız menüyü kopyala yapıştırla veya tekrar yaparak diğer sayfaları da kolaylıkla uygulayıp sayfalar arası linkleri, yani sayfalar arası bağlantıları hızlı bir biçimde sayfaya uyarlayabilirsiniz. Ancak benim burada gördüğüm az önce yapmış olduğum mor renk buradaki siyah zemine uymadığı için tekrar onu düzenlemek istiyorum. Visited Link Colors yine beyaz olarak kalsa daha iyi olacakmış. Böylelikle sayfalar arası linkleri kolaylıkla incelemiş olduk. Sizler de sayfalar arası linkleri Dreamweaver'da kolaylıkla Properties panelinden düzenleyerek uygulayabilirsiniz.